Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler.
Evet.
Yeşilden 3 tane vardı, onu işaretle.
Şimdi başka ne yapıyoruz? Yıldızdan kaç tane varmış Hazal? Yıldızdan kaç taneymiş? Söyle bize ama biz de bilelim. Kaç tane buldun? 4 tane.
4.
Evet. Peki.
Anne beşgen.
Evet. Beşgenden. Ama o renk değil bak. Başka renkten diyor sana. Turuncu beşgen.
Turuncu beşgen nerede?
Altıgen bu. Beşgen değil.
Altıgen bu.
Şu altıgen. Altıgenden kaç tane var diyor sana. Kaç tane varmış? Kaç tane buldunuz arkadaşlar? Biz 3 tane bulduk. Onlar kaç tane bulmuştur Hazal?
3 tane bulmuştum.
Evet. Başka hangi şekil var? Üçgen. Üçgenden kaç tane bulduk?
1.
Bir tane mi? O zaman bir yazıyoruz. Üçgen tekmiş. Ondan sonra dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Evet. Kaç tane dikdörtgen var? Kaç taneymiş? 3 tane. Şimdi ne buluyoruz? 1, 2, 3, 4. Şundan buluyoruz bak. Şundan kaç tane varmış? Kaç tane buldunuz?
Dörtgen.
Evet. Kaç tane varmış Hazal? Biraz hızlı olalım ya. Evet. Şimdi yuvarlaktan buluyoruz. Yuvarlaktan kaç tane varmış? Evet. 2 tane bulduk.
2, 2 birleşince ne oluyor?
Ne oluyor? 4 oluyor.
22.
22. Evet. Hadi 2 yazalım. 2 yaz Hazal. 2 yaz. Bu arada saçların çok güzel.
Zaten benim saçlarım döneli.
Harikasın. Elvan da arkadan dersini <laughs> yapıyor. Elvan. Merhabalar. Sen de ödev mi yapıyorsun Elvan? Harikasınız.
Sıra beşgende.
Evet. Kaç tane var? Evet.
3 tane 2.
Evet. Hadi görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.